Finansal gelişme ve ekonomik büyüme arasındaki ilişkinin analizinde özellikle sürdürülebilir bir ekonomik büyümenin gerçekleştirilebilmesi açısından gerek gelişmiş ve gerekse de gelişmekte olan ülkelerin temel hedef olarak belirlediklerini görüyoruz. Bu hedefin gerçekleştirilebilmesinde finansal sistem önemli bir rol üstlenmektedir. Bu bağlamda finansal gelişme, finansal sistemin büyüklüğü ve finansal yapıdaki değişim olarak tanımlanmakta ve finansal gelişmeye bağlı olarak tasarrufların artarak yatırımlara dönüşebilmesi mümkün olmaktadır. Özellikle gelişmekte olan ülkelerde diyebiliriz ki finansal gelişme ve ekonomik büyüme ilişkinin analizinde farklı yaklaşımlar söz konusudur. Ülkelerin finansal piyasalarda kullandıkları araç çeşitliliğinin artarak yaygın şekilde kullanılması olarak tanımlanabilecek finansal gelişmenin ekonomik büyüme ile olan bağlantısı ekonomik kalkınma literatüründe de önemli bir yer tutmaktadır. Özellikle finansal piyasaların gelişmesinin ekonomik büyüme üzerine olumlu bir etkiye sahip olduğu yaygın bir kabul görmektedir. Finansal sistemin gelişmesi ve etkin işleyen mali aracılık mekanizmasının varlığı sermaye verimliliğini artırarak ekonomik büyümeyi olumlu yönde etkilemektedir. Tabii ekonomik büyüme ile finansal gelişme arasındaki ilişkisinin analizi ilk olarak iktisatçı Schumpeter'e kadar gitmektedir. Schumpeter, bankacılık sisteminin ekonomik büyümede önemli bir rol oynadığı, finansal kuruluşların büyümede ve <clears throat> yenilikçilikte destekleyici bir role sahip olduğu üzerinde durmuştur.
Yine belirtmek gerekir ki finansal gelişmişlik seviyesiyle ekonomik büyüme ilişkisinin derecesinin ve yönünün belirlenmesine yönelik diğer bir önemli katkı da Robinson tarafından ortaya konulmuştur. Burada Robinson, Schumpeter'den farklı bir yaklaşımla finansal gelişmişliğin ekonomik büyümeyi beraberinde getirmediğini, aksine ekonomik büyümenin finansal hizmetlere talebi artırarak finansal gelişmişliği teşvik ettiğini ileri sürmüştür. Belirtmek gerekir ki finansal gelişmişlik ve ekonomik büyüme ilişkisinin yönü konusundaki tartışmalar günümüzde de yapılan analizlerde devam etmektedir. Yani ekonomik büyümenin mi finansal gelişmeyi teşvik ettiği yoksa finansal gelişmişliğin mi ekonomik büyümeyi teşvik ettiği konusunda farklı yaklaşımların bulunduğunu ifade etmemiz mümkündür. Finansal gelişmişlik ve ekonomik büyüme ilişkisini ele alan çalışmalardan bir diğeri ise Patrick tarafından ortaya konmuştur. Patrick yaptığı analizde finansal gelişme ve ekonomik büyüme arasında çift yönlü bir nedensellik ilişkisinin olduğu sonucuna ulaşmıştır. Buna göre ekonomik gelişmenin ilk aşamasında hatta diyebiliriz ki finansal gelişme kişi başına reel sermaye oluşumunu teşvik ederek büyümeyi sağlamakta. Sonraki aşamalarda ise ekonomik büyüme ile birlikte finansal hizmetlere olan talep de artmaktadır. Bu konuda da belirtmek gerekir ki 1980'li yıllara kadar olan çalışmaların nispeten daha sınırlı olduğunu ifade etmek mümkündür. Ancak 1970'li yılların sonlarından itibaren finansal serbestleşmenin ya da finansal liberalizasyonun bir iktisadi akım olarak ön plana çıkması, Keynesyen iktisadi düşüncenin ekonomik başarısızlıkların bir kaynağı olarak görülmesiyle birlikte finansal gelişmişliğin ekonomik büyümeyi teşvik edeceği şeklindeki argüman çok daha güçlü bir biçimde seslendirilmeye başlanmıştır diye ifade edebiliriz. Bunda dönemin monetarist iktisadi düşünce okulunun da önemli bir katkısı olduğunu ifade etmemiz mümkündür.
Özellikle 1980'li yıllardan itibaren gelişmiş ülkelerde sermaye hareketlerinin serbestleştirilmesi ve sermaye akımlarının hız kazanması, 1990'lı yıllarda ise gelişmekte olan ülkelerde finansal piyasaların serbestleştirilmesinin tamamlanarak sermaye akımlarının ön plana çıkması bu olguyu daha da önemli hale getirmiştir. Finansal gelişme ve ekonomik büyüme ilişkisinin açıklanmasına yönelik yaklaşımlardan birincisi esasen finansal sistemin büyümeyi hızlandırmada etken olduğu ön kabulüyle yola çıkarken, ikinci yaklaşım finansal sistemin gelişmesine büyümenin katkısı olduğu şeklindedir ki özellikle son dönemde finansal gelişmenin ekonomik büyümeyi hızlandırma konusunda etkili olacağı yaklaşımı ön plana çıkmıştır. Bu yaklaşımlardan ilk yaklaşım arz öncüllü hipotez olarak adlandırılmaktadır. Buna göre finansal sistemin genişlemesi bu hizmetlere olan talebi teşvik etmekte, finansal hizmetler kıt kaynakları nispi getirileri ölçüsünde tasarruf sahiplerinden yatırım yapmak isteyenlere yönlendirerek reel ekonomik büyümeyi de teşvik edici bir rol üstlenmektedir. İkinci yaklaşıma dayalı çalışmalar ise talep takipli hipotez olarak adlandırılmaktadır. Bu yaklaşıma göre yetersiz finansal gelişme, finansal hizmetleri olan talepteki yetersizliğin bir göstergesi olmakta ve reel ekonomik gelişme arttıkça yeni bazı finansal hizmetlere olan ihtiyaç da artmaktadır. İşte bu yaklaşım doğrultusunda reel ekonomideki büyümeye bağlı olarak finans hizmetlerine olan gereksinim artması, yeni finansal kurum ve araçların gündeme gelmesi söz konusu olabilmektedir. Bu yaklaşımlar esasen birbirinden tamamen kopuk olduğunu söylemek de doğru olmayacaktır. Nitekim yapılan uygulamalı çalışmalarda, ampirik analizlerde her iki, yani arz öncüllü ve talep takipli hipotezi destekleyen sonuçlara ulaşıldığı görülmektedir. Özellikle nedensellik analizlerinin yoğun bir şekilde yapılan ampirik çalışmalarda dikkati çekmektedir. Özellikle finansal serbestleşme olgusunun önem kazanması ve gelişmekte olan ülkelerin ekonomik kalkınması açısından sermaye hareketlerinin bir nevi sihirli bir unsur haline gelmesi bu konunun önemini de artırıcı bir unsur olarak karşımıza çıkmaktadır. Bizim çalışmamızda ise amaç olarak benimsediğimiz ekonomik yönden benzer olduğu düşünülen Türkiye, Tayland, Polonya, Romanya, Meksika, Malezya, Endonezya, Şili, Brezilya ve Arjantin şeklindeki 10 ülkenin 2010 ve 2018 yılları arası dönem için finansal gelişmişliğin ekonomik büyümeye olan etkisini incelemeye çalışmaktır. Yapılan bu çalışmada ampirik analiz için tahmin edilebilir en küçük kareler yöntemi, yani Feasible Generalized Least Square yönteminden faydalanılmıştır. Özellikle 2008 yılındaki finansal krizlerin etkilerinin de görülebilmesi açısından 2010-2018 yılları arası dönemin ele alınmasının uygun olacağı düşünülmüştür. Yapılan ampirik analizde belirtmek gerekir ki öncelikle oluşturulan modelin sağlamlığı açısından bir takım analizler yapılmış. Bu amaçla Breusch-Pagan testi yapılmış ve otokorelasyonun varlığı incelenmiştir. Çalışmada ele alınan değişkenler ise ekonomik büyüme olmuş. Öncelikle ekonomik büyüme kişi başına gayri safi yurt içi hasıladaki yıllık yüzde değişme olarak ele alınmış ve analizde bağımlı değişken olarak kullanılmıştır. Bir diğer değişken bankalar tarafından özel sektöre sağlanan yurt içi krediler olarak belirlenmiş. Yine geniş para arzı bir diğer bağımsız değişken olarak ele alınmış. Özel sektöre sağlanan yurt içi krediler yine bağımsız değişken olarak alınmış. Devletin nihai tüketim harcamaları yine bağımsız değişken olarak modele dahil edilmiştir. En son olarak özellikle önemli olduğu düşünülen enflasyon değişkeni de modele bağımsız değişken olarak ele alınmış. Burada enflasyon oranının yüksekliğinin özellikle fiyat mekanizmasının işleyişini ve kaynak dağılımını bozduğu düşünülmüş ve buna bağlı olarak enflasyonla ekonomik büyüme arasındaki ilişkinin ne yönde olduğu araştırılmaya çalışılmıştır. Burada tabii bir diğer belirtilmesi gereken değişkense pek çok uygulamalı ampirik çalışmada da ele alındığı gibi gayri safi sabit sermaye oluşumu olmuştur. Çünkü burada ülkelerin finans sisteminin gelişmişliğine bağlı olarak Kredi olanaklarının artmasının sabit sermaye stoğundaki artışı beraberinde getireceği ve bunun da ekonomik büyümeyi olumlu yönde etkileyebileceği düşünülerek değişken analize dahil edilmiştir. Yapılan ampirik analiz sonucunda modelin elde edilen sonuçlar modelin önemli ölçüde anlamlı olduğunu göstermektedir. Modelde ele alınan değişkenlerden hükümetin nihai tüketim harcamaları dışında kalan değişkenlerin hepsinin anlamlı olduğu görülmüştür. Buna göre geniş para arzı, bankalar tarafından özel sektöre sağlanan yurt içi krediler, gayri safi sabit sermaye oluşumu ve enflasyon değişkenleri bağımlı değişkeni büyük oranda açıkladığı görülmektedir. Geniş para arzı, özel sektöre sağlanan yurt içi krediler ve enflasyon değişkenleriyle bağımlı değişken arasında negatif yönlü, bankalar tarafından özel sektöre sağlanan yurt içi krediler, hükümetin nihai tüketim harcamaları, gayri safi sabit sermaye oluşumu değişkenleriyle bağımlı değişken arasında pozitif yönlü bir ilişki olduğu sonucuna ulaşılmıştır. Ampirik analiz sonucunda elde edilen bulguları genel olarak değerlendirildiğinde ise bankalar tarafından özel sektöre sağlanan yurt içi kredilerle gayri safi sabit sermaye oluşumunu temsil eden değişkenlerin literatürdeki benzer çalışmalarla uyumlu bir biçimde hem bağımlı değişkeni yüksek oranda açıkladıkları ve hem aynı yönde etkiledikleri sonucu elde edilmiştir. Buna karşılık geniş para arzıyla özel sektöre sağlanan yurt içi kredileri temsil eden değişkenlerin ise bağımlı değişkeni yüksek oranda açıklamakla birlikte literatürdeki genel sonuçtan farklı olarak zıt yönlü bir ilişki içerisinde bağımlı değişkenle oldukları görülmüştür. Enflasyon değişkeni açısından elde edilen bulguların da literatürle yine uyumlu olduğu sonucu elde edilmiştir. Sonuç olarak belirtmek gerekir ki gelişmekte olan ülkelerin finansal sektöre yönelik izleyecekleri reform politikaları yoluyla finans piyasalarını diğer piyasalara entegre etmeleri, gelişmiş ülkelerden ekonomik kalkınmaları için gereken kaynakları doğrudan yatırımlar ve borçlanma yoluyla transfer edebilmelerine imkan sağlamaktadır.
Ancak finansal serbestleşme süreciyle birlikte artan spekülatif nitelikli kısa vadeli sermaye akımlarının yol açtıkları kırılganlıkları da dikkate alan bir serbestleşme politikası izlenmesi ve özellikle fiyat istikrarı, cari işlemler dengesi, kamu finansmanı gibi konularda makro dengelerin sağlamlaştırılmasına yönelik tedbirler alınması, spekülatif nitelikli sermaye akımlarını teşvik etmeyecek bir döviz kuru politikasının uygulanması, gelişmekte olan ülkelerde krizlerin önüne geçilerek finansal gelişmeden beklenen yararların elde edilebilmesi açısından önem taşıyacağı düşünülebilmektedir. Özellikle gelişmekte olan ülkelerde kısa vadeli sermaye hareketlerinin bahsettiğimiz bu niteliklerini de dikkate alan politikaların izlenmesi bu açıdan önem taşımaktadır diye ifade etmemiz konuyu mümkündür.